Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Çok güzel bir tane mardini indirdik arkadaşlar. Gerçekten çok iyi oynuyor. Yavru kızması. Paçalar maçalar efsane. Şurada iki çanağın arkasında arkadaşlar. Gel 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 gel. Şimdi bakalım gelecek mi? Gel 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 gel. Bizim kuşları oraya sürüyorum şu an arkadaşlar. Gel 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 gel. Geldi geldi. Ses yapma, ses yapma. Gel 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 gel. Bakın bakın arkadaşlar. Hop indi. Gel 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 arkadaşlar. Kuş harika bir şey. Daha yavru. Gel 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 gel. Ama paçalara falan bakın arkadaşlar. Mükemmel bir paçası var. Bakalım burayı bir bastırabileceğiz mi? Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bekle. Bekle. Acele etme. Gel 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 gel. Yem çalkala hafif. Hafif hafif şuraya at. Şuranın üstüne. Gel gel gel. Çağır kuşları, çağır.
Gel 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 gel.
Dikkat et. Bak bakalım geliyor mu? Gel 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 gel. Gel arkadaş. Kalktı, arkaya doğru gidiyor. Gel gel gel. Gelir gelir gelir. Kümezin üstüne hafiften at. Kepçe zaten kümezin üstünde.
Gel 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 gel.
Tamam tamam. Gel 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 gel. Gel gel. Arkadaşlar kuş mükemmel oynuyor. Gerçekten çok iyi oynuyor. Gel gel. Fazla atmayayım. Bakalım bastırabileceğiz mi buraya? Yerde yavrular var. O yüzden fazla riske girmiyorum arkadaşlar. Geliyor mu? Nerede? Gel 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 gel. Arkadaşlar yanaşamıyorum. Gel gel gel. Görünüyor mu? Fazla yem atma oraya. Bir anda korkarlar çünkü. Gel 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 gel. Hem rüzgar çok arkadaşlar, hem kuş çok oyunlu. Gel gel yavrular dikkat. Birkaç tane benim yanıma at. Gel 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 gel. Gel gel. Aa burada arkadaşlar. Bakın. Gel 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 gel. Gel gel. Of, rüzgar çok fena arkadaşlar. Gel gel gel. Çalkala, yemi göstererek çalkala.
Gel buraya. Gel.
Bu arada arkadaşlar kuşçular, kelebekçiler Instagram adresimizi takip edebilir.
Gel gel.
Bizlere ulaşabilirsiniz. Videoyu izliyorsanız yorum, beğeni yapmadıysanız sizlerden ricamız bir beğeni, yorum atmayı unutmayın. Gel. Hadi güzelim.
Gel buraya.
Gel, gel, gel. Üste, üste şuraya, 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 şuraya at. Gel, gel. Tamam. Gel, gel. Arkadaşlar kuş çok yorgun. Ama harbiden muazzam bir kuş.
Gel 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 gel.
Gel, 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 gel.
Gel kızım. Gel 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 gel.
Arkadaşlar tam görüntüyü almak için şu an pustum.
Gel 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 gel. Gel buraya. Gel gel gel.
Çünkü Eyüp çekemiyor videoyu. O yüzden bakalım Eyüp kuşu çekebilecek mi bari?
Gel buraya. Buraya gel. Gel gel gel.
Hava da çok sıcak arkadaşlar.
Gel kızım. Gel. Gel buraya. Buraya gel. Hop.
Kalkıyor mu? Yem çalkala.
Kalkacak mı? Gel kızım. Gel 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 gel. Buraya gel. Gel buraya. Gel buraya. Buraya gel. Gel buraya. Gel. Gel kızım. Gel. Gel gel.
Benim yanıma, benim yanıma.
Gel gel gel.
Suluğu çıkar. Suluğu şuranın üstüne çıkar. En güzel yöntem su arkadaşlar. Çünkü hava sıcak. Yeme bakmayan hayvan muhakkak susamıştır. He, çık kenara hemen. Yemliğinin başına geçimi.
Gel kızım. Gel gel. Buraya gel. Gel buraya. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Bırak bırak sakinleşsin bırak. Bırak. Ne alemde?
Şimdi buraya.
Gel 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 oğlum. Gel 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 gel. Gel oğlum. Gel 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 gel. Arkadaşlar kuşa bakın ya. Gel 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 gel. Gel gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bakın şimdi arkadaşlar. Kuş çekmeyi bileceksin. Gel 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 gel. Gel. Tut şunu. Tut. Gel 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 gel. Çalkala. Gel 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 gel. Hadi bebeğim. Gel babana.
Gel gel gel.
Gel babana gel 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 gel.
Gel. Gel kızım. Gel buraya güzel kuş. Çok iyi oynuyor arkadaşlar. Şöyle bir gelirken eğer indirebilirsek çekişe girsin. Geliyor. Gel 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 gel. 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 Bir iki tane yere at. Bir iki tane yere at. At çabuk. Gel. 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 Geldi. Geldi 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 geldi. İnemedi inemedi inemedi. Gördünüz mü arkadaşlar? Çek, çekebildim mi bilmiyorum ama heyecandan. Gel gel gel. Şimdi bir iki tane at. Bir iki tane at. Gel gel. At şimdi. Bir iki tane at.
Gel gel.
Gel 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 gel. Bekle. Gel gel. Gel oğlum. Gel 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 gel. Gel gel. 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 Gel oğlum. Gel gel gel. Hadi oğlum. Gel gel gel. Gelecek, geldi geldi. Geldi bir takla daha. Gel. Hop geldi arkadaşlar. Yere şimdi yem at. Ufak fakat. Acele etme. Acele etme. Arkadaşlar kuş. Gel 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 gel. Onun yanına doğru at. Yanına yere doğru. Gel. Tamam bekle. Bekle. Acele etme. Gel. Gel oğlum. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Hop.
Evet arkadaşlar bu kuş bizim. Şimdi şu şekil. Daha birkaç tane yesin. Yesin yesin. Nerede?
Yok orada. Şete kalkacak ha.
Kalk, kaldırtmayız onu, gel.
Tamam.
Gel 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 gel.
Hop. Valla.
Mete kalkmaz. Kaldırtmayız. Kuşa bakın arkadaşlar. Ama nasıl oynuyor ya. Kuş inanılmaz. <laughs> Daha yavru bu kuş lan. Daha genç genç. Şu paçalara bakın arkadaşlar. Bak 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 bak. Maşallah. Nasıl?
Çok güzel.
Yemin ediyorum. Ben bunu kart bir kuş zannettim arkadaşlar. Şuna bakın. Küçücük bir kuş ama.
Harika. Gerçekten harika bir kuş. Bak. Arkadaşlar, video için bin tane like, bin tane yorum bekliyorum. Hadi bakalım kimler bizleri seviyor, ne kadar seviyor. Şu güzel video için bence bin tane like, bin yorum gelir herhalde. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomuza yorum yapan bütün arkadaşlara sevgi saygılarımı gö- gönderiyorum arkadaşlar. Of. Gel de bu kuşu sevme ya. Şu kuşun güzelliğine bakın. Paça yapıları mı falan hepsi harika ya. Şuna bakın arkadaşlar. Mavi ya bir de. Şöyle daha mı iyi görünüyor? Bakın. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Güzel bir kaçağımızı yakaladık ve videomuzun sonuna geldik.